Birliğin, kardeşliğin ve hoşgörünün merkezi Mersin. Her geçen gün gelişiyor, cazibesi artıyor, yeni istihdam olanaklarına ev sahibi yapıyor ve bölgesinde yükselen bir değer olarak öne çıkmakta. Şehrimiz inşası süren Akkuyu Nükleer Güç Santrali ile genişletilen Mersin Uluslararası Limanı ile yapımları hızla devam eden Çukurova Bölgesel Havalimanı, Akdeniz Sahil Yolu Projesi ve Taşucu Otoyolu'yla birlikte ülkemizin en gözde ulaşım, enerji ve ticaret merkezlerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerlemekte. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak da bizler bu ihtiyaçların ötesine geçiyor. Mersin'in gelişim hızına bağlı olarak ortaya çıkan ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak ve şehrimizi geleceğe hazırlamak için çok güçlü bir ulaşım ağını da tesis ediyoruz. Bakanlık olarak Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu rehber edinerek yarının ihtiyaçlarını en doğru şekilde karşılayacak adımları ülkemizin 81 ilinde atmaya devam edeceğiz. Yolumuz bütün Mersinlilere hayırlı uğurlu olsun.